Bu videoda göz kaslarımızı güçlendireceğiz. Bu etkinliklerle göz belli bir ritim kazanacak, görme alanı genişleyecek, göz daha hızlı hareket edecek, daha fazla kelime algılanacak. Şimdi ilk etkinlikle başlayalım. Etkinliği başımızı oynatmadan gözümüzü ok yönünde hareket ettirerek yapalım. Okların iki ucundaki resmi aynı anda görmeye çalışalım. Çocuk ve evi, arı ve kovanı, köpek ve kulübesini, kuş ve yuvayı, horoz ve kümesi, inek ve ahırı aynı anda görelim. Şimdi 10 saniye gözlerimizi dinlendirelim. Artık açabilirsin gözlerini. İkinci etkinlikte okları izleyerek resimleri inceleyelim. Okların ucundaki iki resmi aynı anda görmeye çalışalım. Varlıkların adını söylemeden varlıkları algılayalım. Oklar yönünde takip ediyoruz. Evet, şimdi gözlerimizi kapatıp yine 10 saniye dinlendirelim. Bir önceki etkinlikteki gibi okların ucundaki iki resmi aynı anda görmeye çalışalım. Şimdi gözlerimizi dinlendirme zamanı. Ekrandaki resimleri elmadan başlayıp okları izleyerek armuda kadar hızlıca bakalım. Şimdi gözlerimizi kapatıp dinlendirme zamanı. Artık hızlı okuma etkinliklerine geçebiliriz. Bu etkinliklerin her birini en az 5 kere tekrar edin. Ekrandaki kelimeleri ok yönünde sırayla okuyunuz. Bu etkinlikte kelimeleri ok yönünde yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. Ekrandaki sözcükleri ok yönünde okuyalım. Ekrandaki sözcükleri okuyalım.